Previously on O G C's Project Zomboid.
Bu bir. Bu iki. Gel bir seveyim. Büyüyünce güzel et ver ha. <laughs> Yanıma da çikolata alayım. Bir de balık pişiriyorum. Mükemmel ikili. Bu üç. Bu dokuz. Baba bak sakın ya. Saçları iyiymiş. Berberi nerede? Oo. Çok mu açsın? Gel gel. Gel bir yanak verelim gel. Odun katı. Sakın Allah senin belanı vermesin. Yumurtalı salata değil de salatalı yumurta gibi bir şey oldu. <laughs> Evet, bugünkü hasılat nasıl? Bugün çok kötü, yemin ederim keserim size ha. Başka bir gün savaşmak için bugün yaşamalıyım. <laughs> Koş. Yeni bir güne daha uyandım. Hala yağmur yağıyor ama biraz moralim yerinde. Bu yeni bulduğum yerleri keşfetmek istiyorum. İnşallah işe yarar bir şeyler çıkar. O fabrika, dükkan, lokantaya benziyordu. Masalar vardı. Belki biraz yiyecek bulabilirim. O yüzden bir an önce evden çıkmalıyım. Dolaptaki bozulmaya yüz tutmuş etleri bir pişireyim. Bozulmadan yiyeyim. Bunları da dolduralım. Hadi bakalım. Ekinlerim de sulanıyor. İyi. Umarım bir an önce çıkarlar da kabak, domates yiyebilirim ya da yemek yaparım. Gelelim tavuklara. Umarım yumurtlamışlardır. Bir tane yumurta var ya. Ya siz niye yumurtlamıyorsunuz? Ne oldu? Psikolojiniz mi bozuk? Nedir? Psikoloğa mı götüreyim sizi? Anlaşamıyor musunuz? Anlamadım ki. Karnınız tok, suyunuz var. Niye yumurtlamıyorsunuz? Yani dua edin hala biraz etim var. Yoksa tek tek gideceksiniz yani. Şurada bir civciv çıkmış. Gel bakayım lan bir seveyim. İneklerim de ahırda. Yağmurda tabii dışarı çıkmıyorlar. Vallahi akıllısınız ha. Bir de yaşıyorsunuz bu hayatı. Bak bana. Yağmurda çamurda gitmem gerekiyor. Dün beni takip edenler buraya kadar gelmişler. Böyle bir temizlemem lazım. Kalkmasan olur mu? Bakayım. Bu ne ya? Tuvalet ya. <laughs> Ya bula bula tuvalet mi buldum? Yani böyle şansın içine etmem için mi çıkardınız ya? Lokanta falan zannediyordum. Masaları görünce bildiğin umumi tuvalet bulmuşum ya gerçekten. İnanılmaz. Hanımefendi gelin. Üf, seni çok pis yemişler ya. Yazık vallahi. İçim gitti. Bir ölmedin ya. Bir ölmedin. Çok kalabalıklar. Nefes nefese kaldım. Yağmur da ne yağdı? Ne biçim memleketmiş kardeşim. Bir durmadı yağmur ya. Evet. Round iki. Fight.
Ayda. Küreğim de kırıldı. Ay Allah, ne yapacağım ya? Bir araba. Ama çok iyi, inşallah anahtarını bulabilirim. Tabii içinde de benzin de vardır umarım. Kaldı küreğin sapı elimizde ya. Bir küreğe sap olamadın demişlerdi ama sanırım artık oldum. Bunun da hali kalmamış. Kalabalık. Ne oluyor? Arkadan geliyorlar. Aa, çantalı. Gel bakayım. İnşallah çantanda yemek bir şeyler koymuşsundur. Bir şey yok. Dolaplara bir bakayım. Boş. Boş. Tuvaletlerde var mı acaba? İçeride kapana kıstırabilirler beni. Fabrikaya doğru ilerleyelim. Bazen bu insanları öldürürken espri yaptığıma kızıyorum. Ne yapayım, benim yapım böyle. Hayatta dalga geçeceksin. Yoksa seni çok ciddiye alır. Of. Bu ne? Bir ofis galiba. Aa, bir su sebili var ya. Onu almam lazım kesinlikle. Arkadan bir girişi var mıdır acaba? Tabii ki yok. Oo, avcı bıçağı çıktı kadından. Psikopat mısın? Nesin? Şu yağmurluk güzele benziyor. Yağmurluk buldum, yağmur durdu. İyi mi? <laughs> Allah'ım nasıl şanslıyım ya. Garsonsun galiba. Ama başkalarına yemek olarak servis edilmişsin. Bu da fabrika sahibi mi acaba? Bunları da halledeyim de gizlice girmek istiyorum ne olursa olsun. Bir şeyler bulmalıyım artık. Bomboş geçiyor günlerim. Sadece zombi öldürüyorum. Ah. Çabuk kalk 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 kalk. Sakın sakın. Sakın. Şapkamı da düşürdüm. Şapkası çıkmam. Bu ne ya? Temizliyorum temizliyorum bitmiyorlar yani. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor gibi bir şey oldu bu. Seri olalım madem öyle. Gelme, bir arkadaşınla bir şey konuşacağım. Bir saniye. Hah, şimdi gel bakayım. Hemen de nefes nefese kalıyorum. Saat de geç oldu. Yavaştan eve dönmeliyim. Hava kararacak. Her yerde ceset oldu. Leş gibi kokuyorlar. Bu ne? Ya galiba var ya, samandan başka hiçbir şey yok fabrikada. Bu da çok doğal tabii de. Ne bileyim, bir alet kutusu, dolabı, bir şey vardır herhalde ya. Yani bir tırmık bulurum belki yani. Samanları nasıl taşıyordunuz? Ah, beni düşürdün. Küreğin sapı kürekten daha çok dayandı, değil mi?
Kapkaranlık. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bir araba daha. Bahçeye bak. A bir samancılık. <laughs> A yüz bir olmasın o. Yani o kadar emek verdim. Yani bakmam gerekiyor yani bu fabrikanın içine. Gerçekten bir tane dolap bile yok. Ya tamam gidiyorum ya. Alın samanları, ne yapıyorsanız yapın. Bomboş bir yer. Yani şu tuvaletlerde daha çok şey vardır herhalde. Sabah moralim iyi de şimdi yerle bir oldu yine. Artık yeter. Eve dönmem lazım. Çok geç oldu saat. Birazdan hava kararacak. Yenilmiş olarak evime geri dönüyorum. Yağmur bitince dışarı çıktınız tabii, değil mi? Tavuklar da gene kaçıyorlar. Evet, ne yazık ki hiçbir şey toplayamadığım bir gün daha. Yaptığım onca keşif bir umumi tuvalet ve samanlarla dolu bir binadan başka bir şey çıkmadı. Moralim bozuldu. Hiçbir şey bulamadım. Ne yiyecek, ne bir silah, ne bir alet. Ama yapacak bir şey yok. Pes edemem. Hayatta kalmam lazım. Umarım yarın daha güzel bir gün olur. Şimdi uyumalıyım. Yine uyandım. Dünün vermiş olduğu moral bozukluğuyla hiç iyi uyuyamadım. Yatakta döndüm durdum. Sonrasında bayılmışım. Sabah da alarma uyandım. Moralim çok bozuk ama ayağa kalkmalıyım. Yapacak bir şey yok. Bazen iyi, bazen kötü günlerin olur. İyiye sevinmeyeceksin, kötüye de üzülmeyeceksin. Sadece devam edeceksin. Şimdi buradan şehre gidemem. Şehir zombi kaynıyor. O yüzden hazır bu yolu temizlemişken buradan ittirip başka binalar var mı bir bakmak istiyorum bugün. Üstüme başıma bir bakayım. Oo, botlarım gitmiş. Ay, iyi ki baktım. Yeni botlar giyelim. Su kabağını da pişirebiliyormuşum. Pişireyim bakayım. Yumurtayı da bir pişirelim. Dünden kalan sosisimi yiyeyim. Evet, yemek var. Suyumu aldım. Evet. Durmak yok. Şu tavuklara bir bakalım. İnşallah yumurtlamışsınızdır. Bir tane yumurta ya. Ya siz neden yumurtlamıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Bu işten de anlamıyorum. Biliyorum yani anlamadığımı ama. Yani tavuk dediğin yumurtlar. Bir dakika, bu ne? Burada bir yol var ama haritada yol yok. Allah Allah. Çaprazdan gideyim bakayım. Allah Allah, bir keşfedelim bakalım. Planlar değişti. Bu yol dikkatimi daha önce çekmemişti hiç. Tarlalar var.
İlginç. Ha? Şurada bir çit var. Çit demek çiftlik evi demek. Hmm. Böyle bir gideyim bakayım. Haritaya bakalım. Ya, burada bir bina var. Ne bu? Göremiyorum. Allah. Korkunç bir çığlık. Allah Allah. Bu ne bu? Fabrika mı acaba? Hayda. Kürek de gitti yine. Oo. Allah'tan büyük çitler var. Onu geçemezler. Ne? Jinfek Corporation. Fabrika herhalde. Ya da depo mudur nedir? İlginç. Of. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Barbar Conan'ın duası aklıma geldi. Chrome, sana daha önce hiç dua etmemiştim. Bunun için bir dilim yoktu. Hiç kimse iyi mi kötü mü adamlar olduğumuzu hatırlamayacak. Sen bile Chrome. Önemli olan bir kişinin bir sürüye karşı savaşması. Chrome, bir duamı kabul et. Lütfen şu depoya gireyim. Eğer beni dinlemiyorsan da canın cehenneme Chrome. Büyük bir savaştan sonra Chrome duamı kabul etti. Çok merak ediyorum içeride neler var. Aa, su sepeti varmış. Aa, cips. Hemen yiyeyim. Anahtarlar üstünde mi acaba? Anahtarı bulamadım. Belki bu binanın içindedir anahtar. Lütfen bir şeyler olsun. Lütfen. Güzel. Güzel. O çivi. Çekiç vardır herhalde değil mi? Yani bu depoda. İşte çekiç. Oh, çok iyi oldu. Metal soba buldum. İyi. Biraz tohum. Bahçe sulama kovası. Nereden geliyor bu sesler ya? Dışarıdan mı geliyor acaba? Bir sopa daha. Bant. Daha çok tohum. Güzel. Çekiç daha. Çok güzel. Marangozluk kitabı buldum. Oo, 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 oo. Kaç kişisiniz? Bir mi?
Öl artık be. Moralim acayip yerine geldi. Testereler, daha çok tohum. Biraz çivi alayım. Piyango vurdu resmen. Sen nereden geldin? Yerden geliyorsunuz ama. Süper süper süper. İhtiyacım olan her şey neredeyse burada var. Diğer odaları da bir araştırayım. Aa, elma buldum. Buranın ışığı nerede acaba? Bir sürü araç, gereç. Raflara da bakalım. Bu rafları da söküp evime götürmem lazım. Ha, kürek. Çok iyi. Hatta bu kasaları da alıp. Bir saniye, o neydi? Bir balyoz buldum. Mükemmel ya. Mükemmel. Balyozla her yere girip çıkabilirim. Of. Çok iyi oldu ya. Dünden sonra. Dışarıda bir sürü zombi var. Açgözlük yapmayalım. Bence bu kadar yeter. Daha fazla kalabalık olmadan buradan tüyelim. Buradan atlayabilir miyim acaba? Hadi. Çok iyi. Bir araç buldum mu tamamdır ya. İlk defa yediğim şeyin tadını alıyorum. Moralim yerine geldi. Çok iyi ya. Yakındaymış hem de bayağı. Bakalım yumurtlamışlar mı? Yumurtlamayın lan. Yumurtlamayın. Bugün bu bile moralimi bozamaz benim. Yarın büyük bir sefer yapacağım o depoya. Marangozluk kitabını da bir an önce okumam gerekiyor. Bir günün daha sonuna geldim. Sonunu görebildim. Moralim çok yerinde. Bulduğum depoda dünya kadar araç gereç ne ararsam var. Güzel. Şimdilik idare edecek araç ve silahım oldu. Metal sopalar olsun, çekiçler olsun. Şimdi ikinci yapacağım şey yemek bulmak tabii ki. Yemeğim bayağı azaldı. Ama olsun. Her seferde bir adım. Çok mutluyum bu akşam. Güzel bir uyku çekeceğim. Sabırsızlanıyorum yarın için. Diyorum hemen yatağa.